Büyükbaş hayvancılığın gelişme gösterdiği yörelerden bazılarında yoğun şeker pancarı üretimi ve fabrikaları olduğu görülür. Aşağıdaki illerden hangisi, hangisi çevresinde bu duruma bağlı ağır besi hayvancılığı gelişebileceği söylenemez? Şimdi şeker pancarına göre biz ağır besi hayvancılığını nerede yapıyoruz? Birinci ağır besi ne demek? Modern. Modern hayvancılık, modern büyük başlara bakma. Şeker pancarının posasını alıp onlara verme. Genelde şeker pancarı nerede olur? Birincisi şeker pancarı üretimi ve fabrikaları genelde İç Anadolu'da olur. Doğu Anadolu'da olur. Ama şimdi burada en göze çarpan Mardin. Neden? Güneydoğu Anadolu'da. Orada çoğunlukla ne yapılır? Ne yapılır? Küçükbaş hayvancılık yapılır. Koyun. Koyunun en yaygın yapıldığı yerlerden biri neresi? Güneydoğu Anadolu. Bunlar İç Anadolu'da yer aldığını farz ettiğimiz yerler olarak buralarda büyükbaş hayvancılık yapılır, ağır besi hayvancılığı ve bunların gelişmesindeki özellik şeker pancarının üretimi ve fabrikalarının buralara yakın olması. Şimdi konuyu açıklık getireyim. Bak, Güneydoğu Anadolu'da kuraktan dolayı şeker pancarı yetişmez. Orada fabrikası olabilir mi? Buna bağlı hayvancılık olabilir mi? Olamaz. Bir de Doğu Karadeniz'de güneşli gün sayısı az olduğundan dolayı yetişmez. Yukarıdaki haritada Türkiye'de yetiştirildiği alanların gösterildiği tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sırasıyla gidersek mısır olabilir, kalsın. Ayçiçeği olamaz, Tekirdağ'ı almamış. Muz olamaz, Karadeniz'i göstermiş. Mercimek hiç olamaz. Turunçgiller olabilir mi? Bak burada da yetişme imkanı var mikroklimadan dolayı. Şimdi mısır mı turunçgil mi? Cevabımız turunçgiller. Şurada Rize'de yetişiyor. Bir de şu bölgede yetişiyor turunçgiller. Neden mısır alamadık? Mısır olsaydı eğer bütün haritanın her yerinde şöyle bir durum olurdu ki bir de İç Anadolu'da olurdu. Mısır'ın en çok yetiştirildiği, yani üretimde birinci olduğu yer neresi? Konya. Yani Konya'da var mı? Konya bölgesini çizmişler mi? Yok. O yüzden cevabımız D. Şurada da kısaca göstereyim. Turunçgiller nerede var? Bir şurada bir burada. Mısır nerede var peki? Mısır her yerde var. Nereden bakınca. Şöyle geldim, şöyle gidiyorum, gittim. Konya'da mutlaka var. Konya'da mısır mutlaka var. Yetişme döneminde bol su isteyen bir tarım ürünü aşağıdaki illerin sulama olanakları düşünüldüğünde hangisinde yetiştirilemez? Sulama olanakları hangisinde daha kötü? Edirne, Konya, Adana, Şanlıurfa ama Hakkari'de sulama olanakları kötü. Ya şöyle düşüneceğim bunu.
Diğer bölgelerde artık projeler var ve sulama olanakları gelişmiş durumda. Ama Hakkari ilinde ne var? Sulama koşulları yer şekillerinden dolayı tarım ürünlerinin su ihtiyacını karşılayamıyor. Yer şekillerinden dolayı Hakkari'de oradan oraya su bağlantısı sağlayamıyoruz. Aşağıdaki özelliklerden hangisi yukarıdaki ürünlerin Türkiye'de yetiştirildikleri alanların ortak özelliğidir? Muz, fındık, zeytin, turunçgiller. Genelde iç kısımlarda değil de denize yakın kısımlarda yetiştirilenleri almış. Bir bakalım buna göre. Yaz kuraklığı belirgin olmayan yerlerdir. Kış sıcaklıklarının düşük olmadığı yerlerdir. Bu olabilir. Bol güneş isteyen ürünlerin yetişebildiği, yağış rejiminin düzenli, rüzgar şiddeti alakası yok. Şimdi kış sıcaklıklarının düşük olmadığı yerlerdir. Ne demek? Kış ılıklığı. Bunların hepsinin yetiştiği yerde ne var? Kış ılıklığı var. Karadeniz kıyılarında buğdayın yerini mısırın almasına neden olan en önemli faktör aşağıdakilerden hangisidir? Tarım alanlarının dar olması, mısırın bölgede temel besin maddesi olması, tarımda makine kullanımının az olması, topraklarının mısır yetiştirilmesine daha elverişli olması, yağış rejiminin düzenli olması. Şimdi yağış rejimi düzenli ne demek? on iki ay Karadeniz'de yağış var demek. Ve buğday kuraklık istiyor ara ara, değil mi? Biraz bol su istiyor, sonra yaz kuraklığı istiyor. O yüzden E diyoruz. Aşağıdaki coğrafi bölgelerin hangisinde ekili dikili alanların bölge toprakları içindeki payı en azdır? Şimdi ekili dikili arazi nerede en azdı? Doğu Anadolu ve Karadeniz'de. Neye göre azdı? Engebeye bakıyorduk. Engebeli, parçalı arazide ne yoktu? Ekili dikili alan fazla yoktu. Yani tarla oluşacak arazi yoktu. O yüzden cevabımız şunların hiçbiri. Bunlar da ekili dikili arazi geniş yer kaplar. En geniş hatta İç Anadolu. Ekili dikili arazinin en geniş yer bulduğu İç Anadolu. Ama Doğu Anadolu nedir? Ekili dikili arazi azdır. Neden? Parçalıdır, engebelidir. Zeytin Türkiye'de kış sıcaklıklarının sıfır derecenin üzerinde olduğu alanlarda yetiştirilen Akdeniz'in karakteristik bir bitkisidir. Ancak bazı alanlarda özel konum etkisiyle oluşmuş mikroklima bölgelerinde de zeytin tarımı yapılabilmektedir. Buna göre yukarıdaki haritada numaralanmış alanların hangisinde zeytin yetiştirilmesi bir mikroklima özelliğidir? Mesela zeytin nerelerde var? Zeytin buralarda var. Şuralarda yok diyebiliriz. İki numarası ne? İki numara neresi? Artvin, Çoruh. Artvin'de de zeytinin yetişmesi nedir? Mikroklima özelliğidir.
Türkiye'deki mikroklima alana bağlı olarak yetişen tarım ürünleri, Rize'de çay yetişmesi bile mikroklima özelliğidir. Rize'de mandalina yetişir mesela, turunçgil. Mikroklimadır. Artvin, Çoruh, Kelkit Vadisi'nde ne yetişir? Zeytin mikroklimadır. Iğdır'da pamuğun yetişmesi, Anamur'da muzun yetişmesi. Aşağıdaki yerlerin hangisinde balıkçılığın geliştiği söylenemez? Gelibolu Yarımadası, Antalya Körfezi, Muğla kıyıları, Doğu Karadeniz kıyıları, İstanbul Boğazı ve çevresi. Antalya Körfezi'nde turizm geliştiğinden dolayı ve balık sayısı da az olduğundan dolayı balıkçılık gelişmemiştir. Aşağıdaki illerden hangisi Türkiye'de büyükbaş hayvan sayısı fazla olanlardan biri değildir? Balıkesir, Erzurum, Konya, İzmir, Mersin. Bunlar arasında E diyeceğiz. Neden? Burada kıl keçisi var. Büyükbaş hayvan burada tercih edilmiyor. Büyükbaş hayvanın tercih edildiği genelde yerler. Balıkesir, İzmir ne alaka diyebilirsiniz. Buralar şehir merkezlerine yakın olduğundan dolayı besi ahır hayvancılığı vardır. Erzurum'da mera vardır. Konya'da mera vardır. Besi ahır da vardır. Balıkesir, İzmir'de genelde besi ahır vardır. Türkiye'de yapılan tarım faaliyetlerinde birim alandan alınan verim çok düşüktür. Bu durumun temel nedeni, temel nedenini sormuş. İlkel tarım yöntemlerinin yaygın olması, tarım alanlarının yetersiz olması, yağış miktarının az olması, yükseltinin fazla olması, ürün ihtiyacının az olması. Şimdi bu ikisinden birini alacağız tabii ki. İlkel tarım yöntemlerinin yaygın olması, yağış miktarının az olması. Aslında yağış miktarı olmasa da olur. Neden? Biz modern tarım yaptığımızda sulama imkanı da olacağından dolayı sorun kalmaz. Ama ilkel tarımda ne su var, ne işte makine var. Aslında Türkiye'de yapılan tarım faaliyetleri birim alanda alınan verim çok düşüktür. Bunun sebebi ilkel tarım yöntemlerinin yaygın olması. Nadas, toprağın besin ve su ihtiyacını gidermek amacıyla kurak ve yarı kurak bölgelerde bir ya da iki yıl dinlendirilmesidir. Buna göre aşağıdaki ovaların iklim şartları dikkate alındığında hangisinde nadasa olan ihtiyaç diğerlerinden daha fazladır? Eleyelim şöyle. Çarşamba, Bafra, Balıkesir direkt gider zaten. Pasinler Ovası mı, Eskişehir Ovası mı? Diyor ki burada kurak, yarı kurak. Hangisi daha kurak? D şıkkı. İç Anadolu'da daha kurak. Erzurum'da oradaki Pasinler e, kurak değildir. Doğu Anadolu'da zaten kuraklık yoktur. Türkiye'de geniş alanlarda yetiştirilen buğdayın ekim alanlarında önemli bir değişme olmadığı halde üretimde yıllara göre önemli dalgalanmalar görülmektedir. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisi?
Üreticiye sağladığı gelirin yetersiz olması, eledik. Toprağın nadasa bırakılması, nöbetleşe ekimin yaygın olması kalsın, yağışların kararsızlığı, besin sanayisine bağlı olması. Şimdi böyle şıklar arasında kalırsanız bir daha okuyun. Türkiye'de geniş alanlarda yetiştirilen buğdayın ekim alanlarında önemli bir değişim olmadığı halde. Şimdi öne, ekim alanlarında önemli bir değişim olmadığı ne nadasa bırakılmış, nöbetleşe, nöbetleşe ekim yapılmış. Yani o zaman ne? Yağışların kararsızlığı. Türkiye'de geniş alanlarda yetiştirilen buğdayın ve ekim alanlarında önemli bir değişim olmadığı halde üretimde yıllara göre önemli dalgalanmalar. Her yıl ekmemize rağmen diyor ki bu dalgalanma niye var? Yağışların kararsızlığı yüzünden. İklim. Yukarıdaki haritada numaralanmış alanlarda yoğun olarak yetiştirilen tarım ürünleri hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım. Bir, pirinç ya da ayçiçeği. Şuna eledik. Haşhaşı eledik. Pirinç ya da ayçiçeği. üç, iki demiş. Bak sınavlarda da dikkat etmek lazım. İlla sırayla yazması gerekmiyor numaraları. Şimdi üç sırasıyla gidelim. Bir incir olabilir mi? iki numara olamaz. A'yı da eledim. Ayçiçeği ya da pirinç. iki buğday olabilir. Turunçgil daha çok daha kıyılarda olur ama bir dursun. üç numara mısır. Diğer şıkta ne var? Buğday, haşhaş, turunçgil, mısır. Kesinlikle bir ayçiçeği ya da pirinç. Demek ki bire göre ayarlayamıyoruz. ikiye bakalım. iki. Buğday mı? Turunçgil mi? İç bölgelerde kaldığı için buğday diye diyebiliriz. Burası da Afyon bölgesi olduğuna göre haşhaş diyebiliriz. O yüzden cevabımız B. Cevabımız neymiş? B'ymiş. Şurası Afyon bölgesi. O yüzden haşhaş. iki de içeride kaldığından dolayı bölge buğday diyeceğiz. O yüzden de cevabımız